Mutluyuz. Sizleri çok özledik. İnşallah sizler de bizi özlemişsinizdir. Maça gelince Yücel geçen haftanın kopyası gibiydi. Şöyle ki biliyorsun Konyaspor deplasmanında Galatasaray her zaman çok zorlanıyor. Bunu görüyoruz, izliyoruz ve biliyoruz. Şimdi bir de işin içine hiç beklenmedik bir durum söz konusu oldu. Konyaspor 3-4-3 oynayınca Galatasaray şaşırdı. Böyle bir oyun beklemiyordu ve o kadar doğru işler yapıyorlardı ki birinci bölgeden ikinci bölgeye ters topu çevirmeler, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye çok güzel geçiş yapıyorlardı. Galatasaray şok oldu, şaşırdı. Bir an önce Okan Buruk karşılık verip o taktiğe yakın bir taktikle oynamaya devam etti. Şimdi ben şunu görüyorum Yücel. Galatasaray ağır oynuyor. Yavaş oynuyor. İkinci bölgeden üçüncü bölgeye veya birinci bölgeden ikinci bölgeye topu geçişini yapamıyor. Çünkü rakip bugün çok pres yaptı. Rakip kent sahada, birinci bölgede. Böyle olunca şeyler de orta sahadaki oyuncular, özellikle Mertens koştu evet ama top kazanma veya ikili mücadelelerde zayıftı. Yani Galatasaray takımı bana göre şu anda hazır değil Yücel. Bunu bilmek lazım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Maç berabere giderken oynanan oyun çok yavaş. Çok yavaş olunca da ligin kalitesi düşüyor. Maçın kalitesi yerlerde. Her iki takım da böyle oynayınca, beraberlik skor ortaya çıkınca tadı, damağı hiçbir şey kalmıyor. Mutlu olamıyorsun. Ne şut var, ne kornerden gelen topa kafa vurma var, ne verkaç var, ne sağa indirip veya sola indirip orta var. Yani anlayacağın kendi aralarında pas yapıyorlar. Bu set oyununu artık bırakmak lazım. Bırakmazsan kaybedersin. Mesela Abdullah Avcı neden kaybediyor? Set oynatıyor. Set oyunu oynatıyor. Geçti artık bu devir. Bir hata yapıyorsun, golü yiyorsun.
Evet.
Nitekim bugünkü maçta Galatasaray 1-0 galipken Kerem kardeşimiz oyunu bıraktı.
Direkt
Yani şöyle topu bıraktı. Top döndü, gol oldu. Hiç bırakmaması gerekirken, topa kafayla vurup uzaklaştırması gerekirken sol açıktaki arkadaşına bıraktı. O da muhteşem orta yaptı. Ayağın içiyle harika yere vurdu. Muslera sadece bakabildi. Şunu söylemek istiyorum.
Yusuf Erdoğan'ın Kral.
Galatasaray kötü oynuyor. Galatasaray lige kötü başladı.